Size selamlar
Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
arkadaşlar. Bugün yüz birinci abonemizi kutluyoruz.
Arkadaşlar size demiştik sürprizimiz var.
Evet.
Sürprizimiz buydu.
Arkadaşlar bir de bizi çok iyi yorumlar falan geliyor da.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımızda neden Alex'le e, Lisa yanımızda durmuyor?
Arkadaşlar.
Çünkü diyorlar ki ef yarım saattir sizi bekliyoruz, hazırlanıyoruz.
Arkadaşlar sizce abonemiz kaç biliyor musunuz?
yüz bir ya.
Dedi ya. yüz bir ya.
Hı. O zaman.
O zaman hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar başlasın.
Aa, burada biz çok heyecanlıyız, hazırlı.
Evet ya.
İlk defa <coughs> böyle bir şey oldu.
Hı hı.
<coughs> Arkadaşlar.
Mutluluktan çatlıyoruz.
Hep doğum günü kutluyorduk bugün.
Hanımefendi, hanımefendi. Buyurun, ne oldu hanımefendi? Ee, herkes çok bağırıyor, e, tasıyor. Lütfen içi gide, gidecek misiniz yoksa burası gidecek? E tamam, o zaman hızlıca gidelim gidelim.
Geliyoruz, geliyoruz.
Tamam, ben geçiyorum.
Gidiyoruz.
Onları da tutmaya ya. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Evet.
Gelin. Gidecek miyiz ya? Çok utanıyorum.
Evet.
İlk önce ben.
Abi, ilk önce en önden ben kanal sahibiyim.
İkincisi benim.
İkincisi.
Evet. Kitty, Kitty de ikinci sayılıyor.
Ama kit yok şu an.
Hı.
Nedense Kitty. Luca ve Jenny de gelsin.
Luca. Luca sayesinde olur.
<laughs>
He, Luca. Arkadaşlar nedense bütün videolarımızda kavga yapıyoruz. Çünkü
Yani.
Arkadaşlarımız kavgayı çok seviyor o yüzden.
kavga. <laughs>
Hı. Gidelim yavaş yavaş. Arkadaşlar basan bunlar üçüsü.
Arkadaşlar geliyoruz.
Geliyor, gelin.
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 Arkadaşlar geldik.
Aa, çok güzel olmuş.
Evet ya.
Arkadaşlarımıza göstermedik.
Arkadaşlar size göstermedik burayı.
Ben de geleceğim.
Bekleyin. Gel. Arkadaşlar arkadaşlar yerleşelim.
Arkadaşlar.
Yerleştik valla. Bu kadar.
Benim görünüyor oldu.
Ben
Ay ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bakın bu bizim tüm e, şeyde oynayan fotoğraflarımız.
Arkadaşlar bu kadar kişiye bakar mısınız? Hepsi sizin için gelmişler.
Çok güzeller. Rose, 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 Rose. Ya çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Ar- Arkadaşlar bunlar e, kız olanlar kızıyor. E, takipçilerimiz için kız. Erkek olan takipçilerimiz için de erkek. Ma yani mavi.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar bu pastaların haline bakın. Çok tatlılar.
çok güzel olmuşlar.
Evet ya. Arkadaşlar bakın.
Birazcık.
Tüylü Dostlar Toca Boca'ya abone olun. Teşekkürler.
Hepiniz abone olun.
Evet.
Evet.
Ee, hadi eşek falan al yapalım.
Dur dans edelim. Bunu kapatalım.
Ay, çok heyecanlıyım.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar ben size yaklaşacağım valla. Arkadaşlar.
Benim ya ben de kanal sahibiyim. Ben de benim niye?
Allah ne tatlı ya.
Neyse gel artık yeter.
Hayır hayır hayır. Biraz şey yapalım ya. Konuşalım. Bu nasıl fan şeyi?
Yani ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Evet sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bizim bu emeğimize karşı cevap verdiğiniz için çok teşekkürler.
Evet.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar sizi çok ama çok seviyoruz.
Arkadaşlar seviliyorsunuz.
Arkadaşlar bir kişiyi çok seviyoruz. <laughs> Yani hepiniz. <laughs>
Ah.
Çok güzelsiniz ya. Müthiş.
Çok güzelsiniz.
Evet.
Ya biraz fanlara yaklaşalım. Bir şeyler yapalım. Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Ne yapalım?
Tamam, yaklaşalım.
Vallahi yaklaşalım mı?
O yaklaşın.
Yaklaşın.
Ben, ben çekiliyorum vallahi.
Çekilin çekilen.
Aha rasizm.
Oo, bu benim gördüğüm Rus Özmen değil mi? Takipçim.
Efendim. Aa, çok teşekkürler.
Bu benden oradan üçüncüsüne beni tanıyan var mı?
Ya bak çikolata verdi. Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı.
Çok tatlılar.
Sizi çok seviyoruz takipçilerimiz.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Biz size
Luna! Luna! Luna seni çağırıyorlar Luna.
<laughs>
Luna gitsen yaklaşsana.
<laughs>
Luna yaklaşsana.
Yaklaşıyorum. Nereye kadar gideyim artık? İçine mi gireyim?
Luna!
Luna seni çok seviyorum.
Luna.
Luna seni sana hediye gidiyorum.
Luna. Bu şarkıyı değiştirdik.
Evet. Daha iyi.
Hmm.
Teşekkür ederim. Bak bana babam verdi.
Aa, benim bana da çikolata.
Bana hiç kimse bir şey vermedi.
Aa.
Arkadaşlar ben bekleyin, size bir şey getireceğim. Ben gelmeden önce size bir sürü eşya almıştım. No. Beraber aldık desene. Arkadaşlar bize bunları yardım. Şunu, şunları tak. Arkadaşlarımız büyük ama ben küçük olduğum için böyle şeyler alabiliyorum. He he. Arkadaşlar ya gelemiyorum. Çok doyuyorum. Ablacığım onları mı getirdim? Ver biraz elimizden atalım. Dur ben bunu bırakayım. Sizin hediyelerinizi bırak.
Ya çok eğleniyoruz.
Arkadaşlar bu videoya
Eşyalarınızı son bıraktık ama son tekrar elimize alacağımızı biliyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar bu videoya ee,
elli like. elli like.
gelirse
Bu serinin yani ee, ne yapalım?
<laughs> Hmm.
daha güzel bir tane sürpriz yapacak arkadaşlar size.
Evet. Müthiş.
Arkadaşlar size eşya hediye edeceğim.
Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kime giderse valla.
Bence yukarıdan atsan kırılır mı ya?
Aa, teşekkür ederim.
Hep kızlara geldi, hiç erkeklere gitmedi oğlum.
Erkek eşyası yoktu ki.
<laughs>
Erkekler siz biraz tutsanıza. Aha tuttu.
Mantıklı.
Tuttu vallahi bile.
Ben tuttum.
<laughs> Bana birisi bir şey verecekler mi?
Bekle biraz bekle.
Ben...
Ben de. Lena, Luna, Rose, Kitty, Jenny.
Efendim.
Hepinizi çok
Lana
Biz de
seviyoruz.
bunu al.
sizi çok seviyoruz.
Sana balon fırlattı.
Aa!
Arkadaşlar ben size eşya veriyorum, siz bana vermiyorsunuz. Küstük.
Küsme. Pastaları yiyelim artık.
Evet. Kim biri yesin?
Evet.
Ben.
Ben.
Tamam Rose gitsin.
Arkadaşlar.
Sıfırı şey yesin.
Ben yiyeyim.
Sen ye sıfır onu.
Lena neredesin? He, Lena arkamdasın, göremiyorum seni.
Ben buradayım.
Ben de bu pastayı yiyeceğim. Bir, iki,
Arkadaşlar.
İki,
üç.
Üfle.
üç.
Ay!
Üflenmiyor seninki Lena, Luna.
Üf. Ay. Nefesim bitti.
Hadi mumları yiyelim. Mumları yiyelim mi?
<laughs>
Hart. Hart. Hart.
Ben yiyeyim. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar mum yiyebiliyor musun? Yiyeyim.
Arkadaşlar bir
Sizleri çok seviyoruz. Buradan öpüyoruz.
Evet.
evet.
Sizi dünyalar kadar çok seviyoruz.
Arkadaşlar ben burada konuşmadığımı görüyorsunuz. Çünkü arkadaşlar aradan çok ben sizi seviyorum.
Arkadaşlar bunların uyumuna baksanıza.
Pardon abla.
<laughs> Aa, çok sevmişiz.
Öf. Bu bir video çekeceğiz. Şey falan yapacaksınız. Beni niye çağırdınız Allah Allah.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Alex'e saldırın.
Evet.
Alex'i öldürün. Alın size bedava dövme.
Evet.
Ya bunun içerisinde kavga da çıkmasın.
Ortamıza alın.
Arkadaşlar hadi bedava.
Ya kutlamanın içerisinde kavga ve dans edelim.
Arkadaşlar saldırın.
Saldırın!
Saldırın! Saldırın ulan saldırın.
Dağılın, herkes dağılsın.
Ana geberttiler.
Abo bu kadar çok.
Alex neredesin?
Yaklaşıyoruz size doğru.
Alex neredesin?
Jenny!
Aa, sana ver Jenny.
Neden herkes farklı isim söylüyor?
<laughs> Yani.
Jenny, Luna, Lena.
Luca! Ana bana verdiler bu. Tövbe estağfurullah. Erkek adam pembe almaz.
<laughs>
Mavi olur.
Bu şarkı bu şarkıyı da açalım artık. Ay. Şarkı komple gitti.
Bunu yanına kes.
Güzeldir.
Olmadı.
Güzel bence de. Ha.
Tamam. Aba kaç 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 kaç.
Sizi çok...
Kaç oğlum kaç. Aa kaçtı.
Ben gidiyorum be. Üf, yemek yiyeceğim.
Nereye?
Yemek yiyeceğim.
Niye?
Açım zıbaracağım.
<laughs>
Aa üstüme gelmediler yemek yiyorum diye. Arkadaşlar sizler bizi e, siz e, biz şimdi hareket etmeye çıkacağız, böyle sizlere fotoğraf falan çekeceğiz.
Evet.
Eee
Yes!
Yes!
Arkadaşlar ben geçiş yapıyorum. Herkes sıra sıra gitmeli. Ben burayı kaptım. He. Luna, Luna uç, Luna, Luna.
Geliyorum geliyorum.
Ben de geleceğim. Koş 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 koş.
Ben gideceğim onun yanına oturacağım.
Ben gideceğim, ben gideceğim.
Ben oturdum.
La la
Ah!
Oturdum ben.
la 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 la.
Oturdu.
Aa! Oturdum.
Ben de ortada durarım.
Dur.
Burada duruluyor.
Arkadaşlar gelir misiniz artık?
Arkadaşlar sizlere binlerce fotoğraf çekilebiliriz. Elimizdeki eşyaları bırakıyoruz ki e, yüzünüz falan gözüksün. Fan, fanlarla da fotoğraf çekineceğiz.
Of.
Birisi de şey Rosa'nın o şeysinde oturacak, önüsünde oturacak.
Oturmayacağım.
Evet. Hadi.
Bazı kişiler gelsin.
Arkadaş.
Alex gelmedi.
Alex gelmezsiniz. Bana ne?
Ben gelmiyorum.
Senin adın neydi?
Rosa!
Sen de Rosa'nın önünde dur. Ha.
Rice. Burada herkes en çok kimi seviyor arkadaşlar? Onları söyleyebilir misiniz? Hepiniz!
Hepiniz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar en çok hangimiz daha güzel yapıyoruz?
Neyi?
Ee, şey lolleri.
Yani. Lord.
Sesleri.
Ay benim yanıma niye erkek geldi ya?
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar beni unutmayın ya. Ben aranızda en küçük ve en
<laughs>
Artık yeterli değil mi ya?
tatlısıyım.
Yeterli bence de geliyorlar.
Yok yok yok. Gelsinler gelsinler. Birkaç kişi daha gelsin. Son arkadaşlar sonlar da gelsin arkadaşlar da. Geliyoruz.
Yes.
Son iki kişi kaldı. O iki kişi de gelebilir mi?
Gelsinler bence.
Hadi fotoğrafı çekiyoruz. Lena'nın yüzü gözükmüyor arkadaşlar.
Bir.
Hadi çek. Dur sen.
Bir.
O beyaz saçlı olan var ya, o biraz öne gelebilir mi?
Ben gözükmedim.
Ha!
Bir.
İki,
İki.
Üç.
Üç.
üç, bir.
Dur!
On beş kişi olmuş.
Herkes poz versin arkadaşlar.
Hepimiz gidelim. Ay ben gözümü kaptım.
Hepimiz aynı yaptık.
Dur. Ben arkadaşlar çok giymişeyeceğim.
Hepimizi.
Hı. Arkadaşlar siz de e, falan yapın.
Yuppi.
Arkadaşlar bekleyin.
Bir.
Herkes pozunu verdi mi?
İki.
Verdik.
Verdi. Verdik verdik.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Birisi e, tek bir tanesi farklı, bir herkesten farklı poz verdi.
Ya hadi hadi çekelim, boş ver.
Yani.
Aa.
Ya hadi. Nasıl burası?
Tamam, poz verdiniz mi?
Verdik verdik.
Evet, vardık.
Tamam.
Üç, iki, bir.
İki, bir, çek. Aa,
Aa, takipçilerimiz eve girmesi.
Çok güzel.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı.
Yorum yazmayı yani
Yani Dino!
Bildirimleri.
Ding dong.